Ay. Günaydın hayat. Ay. Neyse bizimkiler uyanana biraz telefona bakayım. Biraz da oyun oynayayım. Hı hı. P U B G, P U B G, P U B G. Hı hı. Başla. Amına koyayım. Dur. Yusuf, Yusuf, ananı s- Neyse. Ya sıkıldım ya. Gideyim biraz. Ne yapsam ya? Etrafa bakayım biraz. Ya da ne yapsam? Bizimkiler uyanmış mı diye bakayım bari gideyim de. Abla! Uyanmamışlar ha. Neyse biraz telefona bakayım bari ya. Ni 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 ni. Bir saat sonra. Hmm. Yam. Yam yam yam. Oh. Oh, uyanmışlar ha. Gideyim de bir bakayım ne yapmışlar ya. Lan ablam yok.
E, annemle babam da yok. Kardeşim de yok. Beni bırakıp kaçmışlar. Telefon çalar. Zır zır zır. Alo. Neredesiniz? Ha, ben de ben bıraktım sandım. Tamam hadi görüşürüz. Yemek yediniz mi? Yediniz. Ben yerim o zaman. Yemekten sonra. Ay, ne yapsam acaba? Televizyona mı baksam, telefona mı? Bence televizyona bakayım. Hi hi. Ne izlesem ya? Bilmiyorum ki. Acaba Fikri Uğur mu izlesem? Yoksa Fikri Uğur Yapar mı izlesem? Bence onu izleyeyim. Hemen şöyle yapalım. Hemen şuradan arama kısmına şöyle geliyoruz. Şöyle hemen hop bir iki diyoruz. Hemen şuradan şey yazıyoruz. Hemen nerede F? Fikri Uğur yazalım ve aratalım. Bence çıkar. Hemen aratalım, belki çıkar. Allah Allah. Bilmem ki. Evet çıktı. Hemen kanalına girip izlemem lazım. Evet, ne videolar çekiyormuş? Bakalım. Biraz bunu izleyeyim bari. Şöyle sesini de açalım. Açılmadı. Hmm. Hangi videosunu izlesem? Aha, acıymış. Acıları yere yar koyuyorum. Ben de acıyı çok severim. Ananın bacını. Yiyeceğim. Acı olduğunu iddia ediyorlar. Sesim duyuluyordur inşallah.
Dur bir dakika. Telefon çalıyor. Alo. Efendim anneciğim. Buyur bir tanem. Evet. Evet anne. He. He. Hı. Hi? Ha. He, köye mi gidiyoruz? Aley. Çok severim köyü. Dayım gile mi? He, tamam. Hadi bay bay. Görüşürüz. Seni çok seviyorum. Ananı avradını sikeyim, çok acıdı lan benim. Ben yokum. Birazdan sonunu atarım. Evet, sonunu da izleyelim bence. On bardak mı? Şaka yapıyorsun abi hayran. İnternet biraz sıkıntılı herhalde. Aha, bir sürü kart videosu var. Çok, çok severim. Dayanabilirsen. Hmm, şöyle çıkalım biraz. Aram arma kendine gelsen. Neyse ya, sıkıldım artık. Ne yapsam? Uyuyayım bari biraz. Hadi bana iyi uykular. Bir saat sonra. Bir saat mi olmuş? Saat kaç lan? Ananı sikeyim. Bir saattir uyuyor muyum ben? Az uyumuşum. Biraz daha uyuyayım. Beş saat sonra. Beş saat sonra.